B M W marka araban varsa böyle güzel bir tane paspasa sahip ol kardeşim. Bütün paspaslara logo takıyoruz. B M W logosu. Görmüş olduğun gibi paspasımızda da yine logomuz vardır. Birebir uyum sağlamaktadır. Bunlar klips olmadığı için arkasına bol bol cırtlar koyduk. Eğer cırtlarlı arabanıza uygun değilse altına yapıştırıcı cırt gönderiyoruz kardeşler. Görmüş olduğunuz gibi maksimum alan kapatmaktadır. Aracın her tarafına yani toz, pislik içine girmez. Şu paspas hemen hemen bir litre suyu hapsediyor içine. Ve yine görmüş olduğunuz gibi ayak topukluğumuzu taktık. Kırmızı paspas. Logomuz burada. Yine bunlar klips olmadığı için arkasına bol bol cırtları koyduk. Ve son olarak burada şaft kısmımız vardır kardeşler. Bunu özel ısıtma cihazıyla ısıtıyoruz. Bunu bükseniz de atsanız da yine bu şekilde kalır. Yine arkasında bunun cırtları mevcuttur. Kaliteli birinci sınıf paspaslarımız bin beş yüz T L, kargo bedava, iki yıl garanti vardır. Allah'a emanet olun.
Siz de iyisiniz ama bizim olmadığımız yerde.